Cima edilmiş ama mehir konuşulmamış bir karı koca ayrılacak olursa mehrin durumu nedir? Sevgili kardeşlerim, nikah kıyılacağı zaman kıyılma esnasında erkek, kadın, şahitler, bir de mehir zikredilmesi gereklidir. Şimdi mehir zikredilmemiş. Burada mehir söylenilmemiş, nikah kıyarken mehir zikredilmemiş. Mehir zikredilmediğinden dolayı üç mezhebe göre Şafi, Hanefi, Maliki mezhebine göre nikah sahihtir. Bu şekilde kıyılacak olursa nikah sahihtir. Ancak Maliki mezhebine göre nikah sahih değil, caiz değil. Hanefi mezhebinde bu şekilde bir nikah kıyıldı ise nikah sahihtir. Mehir konuşulmadıysa ayrılık vaki oldu. Bu kadına mehir olarak ne verilmesi gerekti? Cima olmuş diyor. Cima olduğundan dolayı o zaman kadına mehri misil verilecek. Yani kadının baba tarafındaki halaları, teyzeleri ne kadar mehir mukabilinde evlendi iseler, nikah kıydı iseler o zaman o koca hanımına bu mehri vermesi gereklidir sevgili kardeşlerim.